Devam ediyoruz.
Arda Berk, Arda Şahan karşıda bu seferki e, Şakazade o. Gelin abi.
Bir dakika beyler, ben kameramanım, o yüzden beni de bekleyin Efe. Dem dem. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Arkadaşlar bu arada videolara abone olmayı unutmayın.
Bir dakika biz geçsin. Tamam.
Biz geçelim. Gel Arda Berk.
Koşma. Kameracı benim oğlum. Kamera sonra kötü çıkıyor. Sonra neden izlenmiyor? Al sana izlenmeme. Evet, kurbanımız orada.
Abi ben de onu.
Evet, şimdi onu yine kandıracağız.
Ben onlara var ya. Görüşmeyeli ne kadar oldu? Yok daha cuma günü görüştük doğru. Kanka e, Oğuz'a daha demin şey geziyorduk. Denize itiyorduk. Az daha giriyordu ya. <laughs> Az bak. A, tabii alıştı.
Üş, ensesine girdi. Soğuk su.
Ya komik mi? Evet. <laughs> Komik.
Ensesi ıpıslak.
Ya Arda. Ya oğlum poşetle sileriz. O sorun yapma.
<laughs>
Poşetle sileriz. Ya Arda sen vallahi.
Görüyorsunuz. Takip İstanbul yapıyorlar.
Ya. Ya Oğuz.
Sen İstanbul'u izledin mi? Çok güzel.
Ya Oğuz.
Adam bomba falan var.
O kadar komikti ki vallahi. Oğlum.
Tamam ya Erdi tamam tamam sakin ol.
<laughs> Neyse, bir videonun daha sonuna geldik.
Bana da yaptılar.
Hayır oğlum ben
Bana da yaptılar, sakin ol, bana da yaptılar.
Bir dakika.
hazır bizi barışalım. Gel kanka.
Bana da yaptılar, sakin ol.
Kanka çok şey oldu mu? Şimdi mendil alacağız, sileriz. İçine de girmemiş daha fazla. Arkadaşlar e, bu videomuzun sonuna geldik.
Ne göster.
Şaka yaptık işte, gördüğünüz gibi şakazadeler.
Şimdi ilk belki diyoruz.
E, Afa, Efarbu T V'ye abone olmayı ve like'larınızı bekliyoruz.
Videoyu beğenmeyi.
Yorumu da lütfen atın. Bir zahmet isteklerinizi atın. E, bu
Benim var kanalım, ben atarım.
bundan sonraki e, videolarımızda sizler buluşacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.